Roblox'ta Toilet Tower Defense oynuyoruz. Geldim tam. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün belki Roblox Tower Defense Toilet Tower Defense oynuyoruz. Roblox'ta. Başka ne oynuyoruz zaten? Başka neye benziyor oyun? O oyunda ben baya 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 bir kasıldım. Bak. <laughs> 63 part 3 gün 67 part 3 güncellemesi geldi, mükemmel. Oyunda en güçlü Mystic de hatırlarsanız. Artık Godly geldi. Şu Upgrade Cinemaman Godly oluyor. Al sınır Upgrade Titan Cinema Titan Cinema. Bu arada arkadaşım bağlandı. Hemen ona bir trade atayım.
Kim?
Arkadaşım Harper Pizza.
Arkadaş İngilizce mi? İngiliz mi yani?
Hı. Türk.
Hyper Plusa. Yapma.
Allah'ım ya Rabbim.
O oyuna gitmedi. Git.
Harper Pizza trade'imizi at. Daha trade girdin, daha yeni girdin, Allah'ım ya Rabbim.
Biriyle trade'de.
Delirteceğim onu, delirteceğim.
Bu videoya kaç like gelirse devam ederiz. Bu video
Bak gelsene, gelmesene ben yapacağım hep.
neden? Arkadaşlar buraya kadar izliyorsanız ama abone olmuyorsanız abone olun.
Bak benim aboneliklerimden çıktı.
Evet, 28 abonesi 24'e düşürdüm.
Tutsana.
Hatta istesem 20'ye düşürürüm. Hatta istesem 10'a düşürürüm. Öyle diyeceğim zaten çıksın.
Lütfen lütfen yazdım. Titan var.
Hadi ver hadi hadi. Sen çok güçlü var. En güçlüsü hangisi sende?
Roket kameramanla Titan
Birlik bak.
TV mi?
Bana göndereceğim.
Niye? Ne yazdım? Roket kameramana niye yazdım?
Sıfır elmasım var.
Bu evet, elmaslarla bunları aldım.
Sen neden benim elmaslarımı harcıyorsun? Keşke sandığım vermeseydin elmas.
Splash.
Bu video kaç like alırsa bunlardan bir sürü video gelir. Onu söyle. Kaç like gelsin bu videoya? Hadi 1000 gelsin. 1K gelsin. 1 Eğer 1K gelirse benle beraber video çekecek değil mi? Poyraz. Değil mi? Değil mi Poyraz? Poyraz değil mi?
Aha.
Benle video çekecek. O yazın. Sana ne verdi?
299 Robux'luk. Max'ingi.
Sana ne var? Hepsini, hepsini. Değer mi?
Hepsini verdim zaten.
Değer mi?
Değer.
Bilmem ben oyunu.
Çok güçlü.
Ben oyuna giriyorum.
Max'in
Ne yazdı?
<laughs> Yazdı.
Çalış. Allah Allah. Hadi kabul et.
Ay verecek sanki.
Yalancı, yalancı. Ben oldum yalancı.
Oo.
Dilencim ben. Kapıcı Mehmet. Kafamda atom var, sen git.
Allah onu yazmış. O T
Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz yorumlara yazın.
O T C.
Poyraz kaçıncı sınıfa gidiyor biliyor musunuz? Ağzına vursun.
Şuradan bir tane vururum oyunda. Koy bitir.
Sınıfınızı, yaşınızı yazın. Poyraz'ın yaşı söyleme.
Yazmayın yazmayın ya.
Söyleme 1K like gelirse beraber oynarken söyleyeceğim yaşını ama 1K like gelirse.
Ay.
Gelmezse söylemem yaşını. Bak. Ondan ay pardon ondan söylemiyorum hadi.
Yazdı, ben de jetpack koy yazdım. Bu ne oğlum, ben jetpacksiz olmaz.
Kimler ıslık çalabiliyor yorumlara yazsın.
Hop hop. Jetpack koy yazdım.
Ben çalabiliyorum.
Bak şunu 10 metre. 10 metre.
Keşke gerçek hayatta video gelir mi?
Bu kanalda geldiği zaman belki yeni kanalım açarsam.
Bence bu kanal oyun kanalı olsun. Normal
Bu zaten onun kanalı değil sen dedim ya.
sen gel yüz gözüküyor mu öyle?
Şöyle göstereyim ben.
Öyle gözüküyor mu?
O Matrix'i gören var mı?
Çıkart öyle göster. Dur, çıkart öyle göster.
Yok yok, ben
Aslı ışığını aç bir şuraya göster.
karanlıkta oynuyorum bu arada.
Lan yüzün gözüküyor.
Karanlık ama nasıl görecek ki?
Ah, gözükür artık. Hadi gözükür artık.
Gözükür artık. Hadi. Omnitrix'i var. Başlıyorsun, duvar tutuyorsun. Işığını böyle ışığıyla. Normal fener var. Bir de disk takıyorsunuz. Ona çevirince bir sürü karakterler Ben 10'deki. Hepsi var değil mi Ben 10'deki?
Yok. Hepsi yok.
Tamam hadi göster bir. Yüzüm gözüktü, farkında mısın?
Ama karanlıktı.
Ver ver. Hatta yorumlara da gözüktüm. İzleriz istersen.
Ulan böyle arkadaş mı olur ya? Sana o sen noob'tun başka oyunlarda, ben proydum senden.
Ben şu an hangi oyunda en çok iyiyim, hangi oyunda?
Başka oyunların.
Bilirsin.
Allah'ım ya Rabbim.
Ben farklı işte en iyiyim. Birinciyim. Herkesi geçiyorum.
Vermiyor ama farklı renk.
Sadece bir 6 kişiye geçemiyorum.
Benim de
Birinciyim.
ben de 7 kişiyi geçemiyorum.
O da benim.
İkinci. <laughs> 7, evet yedincisi sensin. En sonuncusu sensin. Diğerleri de aynı.
Kaçıncısı benim?
Bu yedincisi sensin geçemediğin. Bakın amacım Godly çıkarmak. Bu Godly.
Birincisi kim?
Bu arada bunu çıkarmak için 99 tane ben direkt göstereyim, söylemeyeyim. Lucky lazım hatta. Bu arada şu Lucky lazım.
Şekerler gitti mi?
Çoktan gitti onlar.
Annemin doğum günü var.
Evet.
Şaka şaka.
Bakın. Chef TV Man geldi. Bu arada bunu nedense Legendary çıktı diye sevinmeyin. Çünkü Legendary'e bakar mısınız ne kadar oluyor? Bir şuna bakın. Allah'ım yarabbim. Kulağım bir şeyler fısıldamayı bırak, ben biraz trade yapacağım.
Evet, fısıldıyorum.
Ama <laughs>
Sen şey koyamıyor musun? Altı hani beğenin böyle tıklama şeyi. Onu koyamıyor musun? Onları biliyorsundur herhalde.
ne koyacağım ki?
Onu koyarsan YouTuber'lardaki gibi.
Bunu atmayacağım. Bu bana düzgün bir teklif vermiyor.
Şurada. Şurada ve şuradaki videoyu izlemeyi unutma.
Arkadaşımsın, bana bir tane bile unit atmadın. Püh sana.
Senin kaç videon var?
Kim arkadaşlarım şöyle?
Diğerlerinden 100, 100, 200, 600, 800, 1000 videoları var.
Benim bir tane arkadaşım var, tamam mı?
Senin daha 14. Hatta 13 müydü ne mi?
Üç arkadaşım için olabilir mi? Ya sen susmazsan. Oha, bir tane arkadaşım geldi.
Kim?
Caner Reis'miş ismi.
Bana geliyormuşum bir de bakınca. Sonra ödün kopuyormuş bu biraz. Ama tabii de
Allah'ım Can yazdım ya. Can.
sence o ben online olsam kim girerdi? Benim yerime.
Ne bileyim. Arkadaşım bu arada genel.
Sen Poyraz yaşını söyleyen Poyraz 100 yaşında. Yaşlı şu an.
Ailem yazdım.
Türk mü?
Selam yazdım. Türk. Başka ne olacak genelde? Kısaltmasını yazabilirim ben. Niye yazmayacağım ki?
Yani dedim bak. Fırçanın da saçı varmış. En çok sevdiğiniz kanalı ve like atmayı unutmayın. 1K gelirse benle video gelecek değil mi?
Yok. Sana bir like gelirse.
Bir.
Sentlerim bu kadar. Oyunda, evet, oyuna pro olmayanlara böyle. Niye yazdı?
Benle çektiğim videoyu yayınladın mı?
Niye?
Ha?
Onu yayınlayamadığımı unuttun değil mi? Zaten mobizen ne ara 10 dakika oldu? Hemen biz size iz modu girelim de geçelim mi deme. Tek girelim. Hadi bakalım. Artık Allah ne verdiyse. Bu arada ben videoyu durduracağım birazcık. Medium modu oynayacağımız için. Ay Yezi oynayacaktık değil mi? Bu videoyu bir zaman bundan sonraki videoda bütün modları oynayacağım. O videonun geleceği saat belli değil ama bugün çekeceğim.
17.00'da gelebilir. Saat 17.00 geçti mi bu arada?
Bilmem.
Bak bakayım.
Hadi easy'ye geçelim.
Geçti mi?
Evet.
Hatta
Easy tamam. İşte o da açık bir şekilde. Tamam, sakin stick lab, sakin stick lab.
belki saat 7'de gelebilir. Belki. Poyraz her şeyi değiştiriyor kararını. Void
Roket kameramanı çıkartıyorum. Bu arada bende roket yoktu. Bu arada yürüt atmamı isteyenler gelsin. Arkadaşlık atsın bana.
Adını söyle.
Hesabımı değiştirdim bu arada, fark ettiniz mi? Evet, o Poyraz SWWJT hesabımı kaybettim. Onun yerine
Kim yaptı onu kim? Ben söyleyeyim mi?
yok yok, hiç önemli değil. Ondan sonra o hesabı kaybettim. Yeni bir hesap açtım. Onda Titan kameramanım vardı.
Adını söyle. Hatta orada şu kenardan görüyorsunuzdur.
Hayır. Titan kameramanım vardı. Sakin stick kameram vardı.
Kenardan görüyorsunuzdur.
Tamam biliyorum.
Poyraz 760. Poyraz 45 760.
Bir sus, konuşamadım ya. Bu arada fark etmişsinizdir. Bir tane daha hesap açtım. O hesabımın orası WWJH'ydi. Onu da kaybettim. Teker teker hesap, onun şifresini unuttum onu da.
Ondan sonra onu kaybettim. Bir de bu hesaba girdim. Bu arada bu hesap o WWJT vardı yani. Onun zamanında vardı bir de. Onun zamanında da vardı. O arada ben ondan video çekiyordum ama bu hesabım hala duruyordu. Arada ondan oynuyordum. Burada karakterim kameramı ve bunu bedavaya yaptım. Size gösteririm neyse. Evet, ben devam edeyim. Bedavaya <laughs> ne demiştim ben? Ne demiştim ben en son? Dedim ki hatırladım. Hatırlarsanız tam tamına bundan kaç ay, 2 ay önce yeni video atmıştım. Evet, o videoda da bu hesabı kullanmadım. WWJ hesabıyla hiç video atmadım.
Poyraz herkesin arkadaşını kabul eder. Bir de isimlerinizi yazanlara Poyraz kalp atabilir. Yani bilmem.
Orada isimlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın çünkü ben o hesabı bulamayabilirim.
Kalp atar mısın?
Yani başka hesap normal oyunlardan da bana.
Siz de isimlerinizi Roblox isimlerinizi yazın.
Bu arada benimle karşılaşanlar da trade yapabilirim.
Siz de Roblox isimlerinizi yazın yorumlara.
Bedava unit veririm, merak etmeyin.
Biz de size arkadaş katalım.
Bu arada beni
Beraber oynamamızı istiyorsanız.
beraber video çekmemiz özellikle. Ha, oyun easy modda donasın.
Yayınlar sen hiç yapmıyorsun.
Yapmıyor. Niye yapayım?
Ya.
Sadece canlı 2 saat süren var mı acaba? 15 dakikalık.
Öyle değil.
Ha, yaparsam ha yapabiliyorum, evet yaparım belki bir gün. Ama ben yapacağım pek sanmıyorum. Çünkü yayın pek sevmiyorum. Yayınlar çok uzun oluyor ya böyle tam izle. Hatta sen demiyor muydun? 10 dakika yap videoları, 5 dakika yap diyordun. Çok uzun olmasın diye.
Ne zaman?
Hatırlamıyorsun tabii önceki videolarımda.
Önceki videolarında. Aç da görelim.
Önceki videolarıma başlamadan önce ben videoyu durdurayım en iyisi. Çünkü bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben Wave 17'de açtım hemen videoyu.
Çünkü 15 dakika.
Ve oyun dondu. Bir tane tuvalet düşmüyor.
Poyraz 15-20'de falan da.
Bu arada beni çıkardım bayılmasın diye. Ama hiç oyun bir şey gelmedi. Bir dakika hemen durdur. Allah, videoyu devam ettirmişim. Şimdi evet arkadaşlar. Beni oyun attı beni. Bu yüzden videonun sonuna geldik. Sonraki videoda tekrar bunu oynayacağız. Görüşürüz. Bay bay.